Hocalarımız, velilerimiz, idarecilerimiz, öğrencilerimiz çok mutlu. Çok önemli. Sizin mutluluğunuz çok önemli. Zaten başarı da mutluluktan geliyor. Mutlu olduğunuz zaman, mutlu olduğunuz işi yaptığınız zaman başarıyorsunuz. Bizim de bir derdimiz var. Bu şehri eğitim şehri Gaziantep yapacağız. Spor şehri Gaziantep, bilim şehri, kültür ve sanat şehri Gaziantep yapacağız. Ama önce çevreye duyarlı bir Gaziantep olmamız gerekiyor. Çevre dostu bir Gaziantep olmamız gerekiyor. O yüzden de kirletmememiz gerekiyor. En basiti kirletmememiz gerekiyor. Daha az temizliğe ihtiyaç duymamız gerekiyor. Bunun da en kolay formülü elindeki çöpü yere atma. Bu çok basit değil mi? Çok basit. Atma. Ortak evimiz olan gezegenimizi çok temiz tutmak. Bunu yapabilir miyiz? İlk formülümüz ne? Atma diyeceğiz. Yere çöpü Atma. Duyamadım. Atma. Bütün Antep duysun. Atma. İşte Hayri Küpeli'nin çocukları bu.